Evet, tekrar birlikteyiz. Selam. Ne yapıyoruz? iki bin yirmi üç ve sonrası. Belki iki bin yirmi ikide dahil buna. Emin değilim. Ama Peugeot Rifter, Peugeot Partner, Citroen Berlingo, Toyota neydi ya? Toyota işte bunun bir şeyi, Fiat Doblo mu oldu bunun yeni kasası o. <laughs> Opel Combo, hepsinin panel filtresi nasıl sökülür adlı bir video olmuş olacak. İlk önce panel filtremiz, yani polen filtremiz nerede? Onu size göstereceğim. Onu nasıl sökeceğimizi göstereceğim. Yeni filtrelerimizi takacağız. Yerini kapatacağız ve polen filtre değişimini bitireceğiz. Ve sonraki videolarda hava filtresi, yağ filtresi, mazot filtresi ve yağ değişimini gerçekleştirmeye devam edeceğiz. Evet, size hemen polen filtresinin yerini gösteriyorum. Rifter'ımızın içindeyiz. İlk önce torpidomuzu açıyoruz. Torpidomuzu açtığımızda şurada bir kapak dikkatinizi çekmesi lazım. Bir burada, bir burada kanırtmalık, <laughs> tırnaklık yeri var. Hemen bir yandan da şurada az evvel gösterdiğim gibi bir tırnağımız var. Tık sesi duyduk. Geliyoruz. Tık, ikinci ses. Kapağımız elimize geldi. Şöyle iki tane tırnağı var. Bunları kırmamaya özen gösterin. Sonra şurada bir, bu ne? Bir motor, Denso motor görüyorum. Şu beyazın yanında, beyazın yanında siyah kartuş gibi duruyor. O siyah kartuşu alacağız. Ve hemen alıvereyim. Tırnağı var mı? Var. Şöyle bir tırnağı var. Şu pozisyonda bastırarak kapağı açıyoruz. Kapağımızı açtık. Sonra hemen şurada pis filtreyi görebiliriz. Evet arkadaş ya karbonluymuş. Evet, karbonlu filtreymiş bu. Ama yine ağırlaşmış bayağı. Diğeri de sokup aşağı indirdiğimiz için onu yukarı çekiyoruz. Evet. Oh yeah. Çam zımbırıkları. Pisleri alalım. Bir masada bakalım. Masada göstereyim size aydınlıkta, gün ışığında. Evet, şimdi bunlar sökmüş olduğum filtre. Buna mesela ne demiş acaba?
Hiçbir şey yazmıyor. Hani bazılarında parça kodu yazıyor mu diye bakıyorum da. Top half. Şimdi o arkadaşa baktık. Şimdi bizim Valeo'cumuza bakalım. Cabin filter. Oha. Bu şimdi onlar karbonlu, bu karbonsuz mu? Yani şurasından baktığımda karbonlu mu pislik dolu mu emin olamadım ona. Ama bayağı bir ağır. Evet, ne diyor? Airflow. Airflow. Tamam, airflow da air nereden geliyor? Mesela bu dilcikler ötekilerde yok. Böyle mi oluyor? Evet, birini böyle, birini böyle sokacağız. Sokup aşağı doğru. Birini sokuyoruz, aşağı indiriyoruz, diğerini de sokuyoruz. Evet, şimdi sokuşa geçelim. Sokuş uğraştıracak. Şimdi airflow. Bir dakika. Yani air buradan gidip böyle mi gidiyor yoksa gelen havayı böyle mi verelim diyor. Ne diyorsun, anlamıyorum ki. Airflow aşağı, airflow aşağı. Yani oradan alıp böyle bastığına göre biz bu arkadaşı böyle yapacağız. Evet. Evet. Birinci çinko. Evet, ikinci çinkoyu da yaptık. Şimdi kapağımız nerede? Kapağımızı geri kapatacağız. Tamam şerefsiz. Şam şeytanı ya. Evet, o kapağı da oturttuk. Şimdi sıra geldi. En baş kapak. Arkadaki tırnağı ilk önce oturtuyoruz. Ve tata, bitti. Evet, ilk işimiz polen filtresiydi. Kelepir iş diye ona başladım. Yani neymiş? Rifter, Partner, Berlingo, Toyota bir şey, Opel Combo, Fiat, Doblo, başka da kalmadı galiba. Nın polen filtresi böyle değiştiriliyor. Elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Umarım <laughs> görebilmişsinizdir. Ben bile göremedim yani. Evet, polen filtresi işimiz bitti. Devam ediyoruz. Diğer videoda hava filtresini değiştiriyoruz. Gidelim.